Biz harbi Fenerliyiz harbi. Gerekirse simit yeriz. Gene gideriz maça, stadın önünde büyüdük biz. Delikanlı Fenerliyiz biz abi. Sesten beni kanım sarı lacivert akar. Boyarım her yeri sarı lacivert şerefsizim. Baba biz harbi Fenerliyiz harbi. Ne bu be, karı gibi vuruyor. Ne bu be, karı gibi vuruyorsun. En iyi vuruşun buysa delikanlı değilsin sen. Sesten beni Fenerbahçe sen çok yaşa. Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım Ulan boşluğuma geldi var ya, adam değilmişsin sen. Baba biz harbi Fenerliyiz. Ulan boşluğuma geldi var ya. O da vuruş. O da vuruş mu be? Delikanlı vur be. Seslen beni. Fenerbahçe. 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 Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Ulan boşluğuma geldi var ya, adam değilmişsin sen. Baba biz harbi Fenerliyiz harbi. Gerekirse simit yeriz. Ne bu be? Ne bu be, karı gibi vuruyorsun. En iyi vuruşun buysa delikanlı değil. O da vuruş mu be? Delikanlı vur be. Sesten beni. O da vuruş. O da vuruş mu be? Delikanlı vur be. O da vuruş mu be? Delikanlı vur be. Sesten beni. Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana.